Selamünaleyküm. Şunu biraz yana. Evet arkadaşlar, çok önemli maça çıktık bugün. Beşiktaş maçından sonra galibiyetimiz yoktu. Biliyorsunuz 2 puan toplamıştık. Çok kötü günler geçiriyorduk. Bu kader maçına oyuncularımız gerçekten bir kader birliği yaptı. Karakteri ortaya koydu. Bu karakteri sahaya yansıttılar ve galip gelmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Öncelikle oyuncularımızı kutlamak istiyorum. Mükemmel bir oyun sergilediler. Hiç bırakmadılar oyunu. Penaltı pozisyonuna beraberliği yakalamasına rağmen Göztepe'nin attığımız ikinci gol bu inancın bir göstergesiydi. O yüzden hepsini tek tek yürekten kutluyoruz. Tabii kırmızı kart olayı da var biliyorsun, hocamız atıldı. Yani böyle bir penaltı çalındı ki yani VAR'a gitmesi gerekirdi bence. Bizce VAR'a gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Ki geçen hafta Kasımpaşa maçında 92. dakikada Umut'un boş kaleye göndermek istediği topu rakibin eliyle kesmesi hiç incelenmedi bile, hiç bakılmadı bile. Ama biz kulüp olarak hiçbir zaman ondan önce verilen penaltılar, verilmeyen penaltılarla beraber hiç ağzımızı açmadık. Ama bu ağır bir karar olduğunu düşünerekten hoca tabii itiraz etti. Ondan dolayı dördüncü hakemle yaşanan bir olaydan sonra hocamızı kırmızı kartla dışarı attı. Hocamız sadece, Hikmet Hoca sadece yapılan haksızlığa, adaletsizliğe ses çıkarmak istedi. Tabii zor bir maçtı. Biliyorsunuz kazanmamız gereken bir maçtı. Çok önemli bir maçtı bizim için. Hayati bir maçımızdı çünkü. Son 6 haftaya girdik. Çok kritik haftalara girdik. Zaten bu maçı Allah korusun kaybetseydik ciddi sıkıntı yaşayan bir Malatyaspor olacaktı. Yeni Malatyaspor olacaktı. Ama çok şükür oyuncularımızın gayreti, onların karakteri, mücadelesi galip gelmemize neden oldu. O yüzden çok mutluyuz. Tekrar oyuncularımı buradan yürekten kutluyorum. Teşekkür ederim.